İlkay Gündoğan son sekiz sezonda zaman zaman böyle derin oyun kurucu da, zaman zaman da sahte dokuz santrafor gibi oynayabilen çok iyi bir böyle orta saha oyuncusu. Şampiyon Ligi tecrübesi çok büyük. Şimdi Şampiyon Ligi'nde geçen sezon Galatasaray UEFA Ligi'nde yaşadığı sıkıntıları yaşamaması için İlkay Gündoğan gibi bir oyuncu profiline ihtiyacı vardı. Ee, küçükken Galatasaraylı olması falan, onların dışında küçükken isterse Kaiserslautern'in olsun, böyle bir oyuncuya ihtiyacı vardı. Yani eğer küçükken Galatasaraylı olması bu transferin Galatasaray'a gelmesini sağladıysa ne güzel, o ayrı. Ama bu tamamen bilimsel bakınca soğukkanlı tempoyu ayarlaması gerekiyor Galatasaray'ın kendi lehine. Geçen sezon UEFA Ligi'nde Dinamo Kiev ve Rigas maçlarında şunu gördük. Galatasaray farklı skoru elde etmesine rağmen ne böyle oyunu tutmayı başardı ne de böyle temposunu ekonomik olarak doksan dakikaya yaymayı başardı. Oyun temposunu kendi takımı lehine A. Manchester City'de, B. Barcelona'da, C. Borussia Dortmund'da, D. En önemlisi Almanya milli takımında yapmış bir oyuncu.